Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün Cyberpunk 2077 ile alakalı genel haberlerden bahsedeceğim. Bilgisayarınız oyunu kaldıracak mı? Oyunu bitirmek ne kadar uzun sürüyor? Ve IGN'den Tom herkesin çok merak ettiği soruları cevaplandırmış. Onlardan bahsedeceğiz. Bir de girişte sesimi kesmemden rahatsız olanlar var galiba cidden. Neyse abi kesmem ben de, ne olacak, canı sağ olsun. O halde zaman kaybetmeden videoya geçelim. İlk önce geçen videoda bahsettiğim üzere PlayStation kutuları sızdırılmıştı ve leakler gelmeye başlamıştı. Onların dışında PlayStation kutusuna bakmamız gerekirse kapakta erkek V'yi görüyoruz. Sağ üstte kutunun iki tane disk içereceği yazıyor. Ayrıca kutunun içinde sanırsam stickerlar ve oyunun map'i bulunmaktaymış. Sol altta ise PlayStation 4'te alsak bile PlayStation 5'e bir şekilde geçiş yapabileceğimizi yazmışlar. Eğer PlayStation 4'ten PlayStation 5'e geçiş yapmak istiyorsanız oyuna tekrar para vermek zorunda değilsiniz. O konuda içiniz rahat olsun. Asıl konumuza gelecek olursak CD Projekt Red'de çalışan kişilerden birisi oyunu 175 saat nomad olarak oynadığını gösteren bir tweet attı ve oyunu henüz %100 bitirmediğini söyledi. Sadece bu tweet'e bakaraktan bile oyunun çok büyük olacağını çıkarabiliriz zaten. Ama tabii bir de şu var, oyunu oynayan bu kişi çok ağır oynadığını, çok zor ayarlarda oynadığını belirtti ve büyük ihtimalle ana senaryoyu bitirmişti. Yapacak daha şeyler var derken olası yan görevlerden veya Witcher'da da olduğu gibi map'teki soru işaretlerinden bahsediyor olabilir. 175 saat çok fazla ama oyunu bitirmek kesinlikle o kadar uzun sürmeyecektir. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse oyunları yavaş oynamayı severim. Oyunun bana sunduğu her şeyi deneyimlemek isterim. Ben Witcher 3 oynarken bu şekilde oynadım ve oyunun final sahnesine geldiğimde yanlış hatırlamıyorsam 135 saat falan oynamıştım oyunu. Ve yavaş oynamama rağmen hala açık dünyada yapılabilecek bir ton şey vardı. Ayrıca benim başka bir arkadaşım oyunun ana senaryosunu 35 saatte bitirdi. Nasıl oluyor ya? Adam bildiğin oyunu speedrunladı. Neyse, demek istediğim oyunu bitirme süresi kişiye bağlıdır. Oyunun ana senaryosunun Witcher 3'e göre daha kısa olduğunu söylemişlerdi zaten. Eğer sadece ana görevlerden gideceğim derseniz çok kısa sürede bitirebilirsiniz bence. Ama ağır ağır oynarsanız, her şeyi görmek isterseniz, ki büyük ihtimalle ben de öyle yapacağım, oyunu 175 saatte de bitirirsiniz, 200 saatte de, o size kalmış bir durum. İyi tamam güzel, oyun uzun sürüyor falan filan da siz bu oyunu oynayabilecek misiniz ya? Cidden bilgisayarınız kaldırıyor mu oyunu? Şu anda geçen günlerde yenilenen bilgisayar sistem gereksinimlerini görüyorsunuz Cyberpunk'ın. Böyle büyük bir oyuna göre aşırı fazla sistem gerektirmiyor bence. Ayrıca sistem gereksinimlerinin üzerinde hangi çözünürlükte denediklerini yazıyor. Onları da inceleyebilirsiniz. Emin değilim ama büyük ihtimalle minimum en düşük ayarlarda 1080p ve 60 FPS için olabilir. Eğer daha düşük özellikli bir bilgisayarınız varsa belki bir ihtimal oyunun çözünürlüğünü 720p'ye alıp 30 FPS oynama ihtimaliniz olabilir. Ama gene düşük bir sisteminiz varsa bana güvenip oyunu almayın. Ben sadece fikrimi söyledim. Oyunda photo mod olacak bu arada. Çıktığı gün gelecek direkt.
Ve fotomoddan bir şeyler çekerken karakterimizi dışarıdan görebileceğiz. Duruşunu falan değiştirebileceğiz. Oyunda güzel sesler almak isteyenler için güzel bir haber denilebilir. Tekrar Tom'a dönecek olursak kendisi oynadığı 16 saatlik sürede herkesin çokça sorduğu soruları cevaplandırmış. IGN'in kendi kanalında 17 dakikalık uzun bir video var. İngilizceniz yeterli seviyedeyse oradan da izleyebilirsiniz. Ben daha çok özet geçmeye çalışacağım. Mesela en çok sorulan soru oyundaki sürüş mekaniği nasıl olacak? Tom'un dediğine göre araba sürüşü büyük büyük sadece araba yarışı odaklı oyunlar kadar dikkat çekici değil ama kötü de değilmiş. Ben oynamadım ama duyduğum kadarıyla Watch Dogs Legion'daki kadar kötü olmayacaktır araba kullanımı. Araç kullanımının yeteri kadar eğlenceli olduğunu belirtiyor Tom. Şunu da eklemiş, araba sürmekten daha çok motor sürmek çok daha eğlenceliymiş. İşte ne bileyim motorla makas atmanın, ara sokaklardan geçmenin bayağı eğlenceli olduğunu söylüyor. Gelen diğer bir soru oyunda önceden bize gösterdikleri kadar insan topluluğu bulunmuyor mu diye gelmiş. Tom'un dediğine göre insan toplulukları şehrin merkezi gibi fazla kişilerin olabileceği yerlerde gayet yeterli seviyedeymiş. Kendinizin dışında da birilerinin yaşadığını hissettiriyormuş. Fakat şehrin uç kısımları gibi Badlands gibi mekanlarda popülaritesi daha azmış ki öyle de olması mantıklı. Gösterdikleri Xbox gameplay'inde etrafta daha az kişinin olması ya şehrin uç bölgelerinde olduklarından ya da konsolu çok zorlamam için öyle koyulmuştur. Özellikle bilgisayarda her şeyi ultra bir şekilde oynamayı düşünüyorsanız kişi popülaritesi hakkında çok bir derdiniz olmaz diye düşünüyorum. Çokça sorulan sorulardan biri de oyunda gördüğümüz her binaya girebiliyor muyuz? Katlarına dolaşabiliyor muyuz şeklinde olmuş. Bunun cevabı belki herkesi mutlu etmeyebilir ama Tom'un dediğine göre her bina girilebilir değil. Büyük büyük gökdelenlerin hepsine girilmiyor. Girilenlerde ise asansör var ve asansörde girebileceğiniz sadece 3 kat falan işaretlenmiş durumda. Başka bir kata çıkamıyorsunuz yani. Tabi görev icabı gidilebilecek bir ton başka bina da varmış. Ama her binanın girilemez olduğunu belirtiyor Tom. Yani mantıklı aslında bakarsanız. Her bir bina girilebilir olsa bile orada yapılacak bir şey yoksa neden giresiniz ki? Ya da başkalarının evlerine neden giresiniz? Zaten şu an oyunda bulunan binalar ve binaların girilebilir kısımları içinde yapılacak şeyler bulunduruyor ve görev gereği bir araç olarak kullanılıyor. Bu da bana mantıklı geldi açıkçası. IGN'in cevaplandırdığı sorular daha devam ediyor. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Ama benlik bu kadar. Günlük video çıkardığımdan dolayı video uzunlukları çok fazla olmuyor maalesef. Şimdilik böyle devam edeceğiz gibi duruyor. Neyse o zaman. Bu arada videodaki konuların hepsini sizin yorumlarınızdan ele aldım. Bir sürü kişi bu konularda sorular soruyordu. O yüzden böyle bir video yaptım. Diyerekten yavaştan kaçıyorum ben. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça